Aksaray'da bir süredir kendisinden haber alınamayan ve yalnız yaşayan yaşlı adam evinde ölü bulundu. Olay gece yarısı Kılıç Aslan Mahallesi Şehit Ali Çakır Caddesi Atılgan Apartmanı üçüncü katta yaşandı. Edinilen bilgiye göre evde yalnız yaşayan Vedat Karalar'dan haber alamayan çocukları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ailenin rızası ve Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çilingir çağırdı. Çilingir marifetiyle kısa sürede kapı açılırken polis ve sağlık ekipleriyle içeriye giren yaşlı adamın çocukları babalarını ölü olarak buldu. Olay yeri inceleme şubesi ekipleri tarafından evde yapılan incelemelerin ardından yaşlı adamın cansız bedeni otopsisi yapılmak üzere Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Şüpheli ölüm çerçevesinde olayla ilgili soruşturma başlatılırken yaşlı adamın çocukları olay yerinde fenalık geçirdi.
Değil mi?
Aslında söylesene buna Nazmi yapar. Şimdi yanında bir bayan olsa, arkadaş olsa insan çok görmez.